Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz Yavuz Sultan Selim dönemi. Yavuz Sultan Selim II. Beyazıt'ın oğlu, babasını tahttan indirip devletin başına geçecek. Devletin başına geçme sürecine baktığımızda biliyorsunuz 2. Beyazıt döneminde Şahkulu isyanı yaşanmıştı. Safavi Devleti kurulduktan sonra Anadolu'da Şiilik inancını yaymak isteyen Safavi Devleti hükümdarı Şah İsmail Antalya merkezde Şahkulu isyanını çıkartacaktı. İkinci Beyazıt'ın bu isyanda pasif davranması Trabzon valisi olan Yavuz Sultan Selim'in tepkisini çekecek ve Yavuz Sultan Selim batıya doğru şehzadeliğinin ve sancakbeyliğinin kaydırılmasını isteyecektir. Ama bu kabul edilmeyince babasıyla bir savaş yapacak. Bu savaşı yenilmesine rağmen Yeniçerilerin desteğini alarak devletin başına geçecektir. Devletin başına geçtikten sonra ilk yapacağı iş bildiğiniz üzere Şahkulu isyanını bastırmak olacak ve Anadolu'da Şahkulu isyanını bastırdıktan sonra İran üzerine bir sefere çıkacaktır. Ve Safavi Devleti ile Çaldıran Savaşı'nı yapacaktır. Çaldıran Savaşı'nın nedenlerine baktığımızda Safavilerin Anadolu'ya müdahale etmesi ve Osmanlı düzenini tehdit etmesi en önemli nedenlerden bir tanesidir. Safavilerin İran'da tampon konumda olması ve Orta Asya Türkmenlerinin Anadolu'ya girişini engellemesi. Safavi Devleti'nin bu konumu aslında Osmanlı Devleti'nin Türk kalabalığının engellenmesine neden oluyordu. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti Orta Asya'dan gelen Türkmenleri Anadolu'ya ve yerleşik hayata geçiriyordu. Hem asker ihtiyacını hem de vergi ihtiyacını karşılıyordu. Ama Safavi Devleti'nin bu yolu kesmesi Türkmenleri kendi bölgesine çekmeye neden olmuştur. Daha sonraki nedene baktığımızda Yavuz Sultan Selim'in İpek yolunun Van-Tebriz hattını ele geçirmek istemesi. Biliyorsunuz İstanbul fethedildi. İstanbul'un fethinden sonra İpek yolunun İstanbul ayağı Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet Amasra, Sinop, Trabzon ve en son Kırım'ı da alarak İpek yolunun Karadeniz ayağında ele geçirmiş oldu. Yavuz Sultan Selim ise Van ve Tebriz arasında İpek yolunun Anadolu'ya açılan kapısını ele geçirmek isteyecektir.
Ve iki ordu Çaldıran Savaşı'nı gerçekleştirecek ve bu savaşı Yavuz Sultan Selim kazanacaktır. Yavuz Sultan Selim'in bu savaşı kazanmasındaki en büyük etken ordusunun teknolojik olarak çok üstün olması ve ilk defa bu savaşlarda ateşli silahlara da yer verecek olmasıdır. Şah İsmail'in ordusu bildiğiniz üzere Türkmenlerden oluşacak ve atlı okçu askerler önemli yer tutacaktır. Osmanlı Devleti'nin ordusu ise daha çok teknolojik açıdan hem toplarla hem de ateşli tüfeklerle donatılmış olacaktır. Osmanlı Devleti Çaldıran Savaşı'nı kazandıktan sonra Anadolu'daki Şii tehlikesi uzaklaşmış olsa da tam anlamıyla son bulmayacaktır. Bunun en önemli nedeni ise İran devletinin yani Safavi Devleti'nin tam anlamıyla yıkılamamış olmasıdır. Daha sonra Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı sırasında Dulkadiroğlu Beyliği ile de bir sürtüşme yaşayacak. Özellikle Dulkadiroğlu Beyliği Memlüklerle yaşanan problemlerde de Osmanlı aleyhine politika işleyecek ve bu politika doğrultusunda 1515 tarihinde Turna Dağı Savaşı yaşanacaktır. Turna Dağı Savaşı ile birlikte Dulkadiroğlu Beyliği'ne son verilecektir. Bu beyliğe son verilmesi şu açıdan önemlidir. Daha sonra 1516'da da Ramazanoğlu Beyliği alınacak ve Anadolu kesin olarak Türk siyasi birliği sağlanmış olacaktır. Yazılı sınavınızda Anadolu'da kesin olarak Türk siyasi birliği hangi dönemde sağlanmış dersek eğer cevabı Yavuz Sultan Selim dönemi olacaktır. Yavuz Sultan Selim batıya doğru bir fetih politikası gütmeyecek, öncelikli amacı doğuyu ele geçirmek olacaktır. Bu doğrultuda babası 2. Beyazıt döneminde başlayan Memlük ilişkileri daha da kötüleşecek ve Memlük Devleti ile Mercidabık ve Ridaniye savaşlarını yapacaktır Yavuz Sultan Selim. Bu savaşlar neden önemli derseniz arkadaşlar, İslam dininin lideri dediğimiz halifelik makamı Osmanlı Devleti'ne geçmiş olacaktır. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine baktığımızda Özellikle Osmanlı Devleti ile Memlük Devleti'nin arası iki sebepten ötürü açılacaktır. Bunlardan birincisi Yavuz Sultan Selim'in babası 2. Beyazıt döneminde kardeşi Cem Sultan'la girmiş olduğu taht mücadelesi ve Memlüklerin Cem Sultan'ı desteklemesi. İkinci problem ise Hicaz dediğimiz kutsal yerlere giden su yollarının onarımıyla alakalı. Diğer bir nedene baktığımızda Memlüklerin Osmanlı Devleti'ne karşı Safavi Devleti'ne yardım etmek istemeleri. Şimdi aklınıza şöyle bir soru geliyor olabilir. Memlükler de Müslüman bir devlet, Osmanlı Devleti de Müslüman bir devlet. Peki neden Memlükler Osmanlı'ya değil de Şii dediğimiz Safavi Devleti'ne yardım ediyor? Bunun en önemli açıklaması şu: en güçlü olma isteği. Bu dönemde Memlükler halife elinde olduğu için en güçlü devlet İslam devletleri arasında ve bu yüzden Osmanlı Devleti'ni zayıflatarak tek başına bütün İslam alemine hakim olmak isteyecektir. Daha sonra devam ettiğimizde Mısır'ın zengin bir ülke olması, önemli limanlara, verimli topraklara sahip olması ve baharat ticaret yolunun son halkasında bulunması. Ne dedik? Baharat ticaret yolu. Orta Çağ'da bu dönemde iki tane ticaret yolu var. Çok kullanılan iki ticaret yolu. Bunlardan birisi Çin'den başlayarak Karadeniz üzerinden ve Anadolu üzerinden İstanbul'a, oradan da Avrupa'ya giden bir İpek yolu var. Bir diğeri ise Hindistan'dan başlayarak Akdeniz kıyılarından Mısır'a, Mısır'dan da yine tekrar Akdeniz'den Avrupa'ya uzanan bir ticaret yolu, baharat yolu var. Osmanlı Devleti baharat yoluna da hakim olmak isteyecek ve böylelikle Orta Çağ'daki iki önemli ticaret yolunu kendi eline geçirmek isteyecektir. Bu doğrultuda Yavuz Sultan Selim Memlük Devleti ile savaşa tutuşacaktır. İlk önce 1516'da Mercidabık Savaşı yaşanacaktır. Mercidabık Savaşı'nda Osmanlı orduları bu savaşı kazanacak ve Memlük Sultanı Kansu Gavri daha geriye çekilecektir. Ve bu savaşı yenilmemek için ordusuna emir verecek. Ordusu Kur'an yapraklarını, Kur'an sayfalarını mızraklarının ucuna batırıp havaya kaldıracaklardır. Böylelikle Osmanlı ordusu biz Kur'an'a karşı savaşmayacağız diyecek ve bu savaşta Mercidabık Savaşı'yla Memlük orduları geriye çekilecektir. Ama Yavuz Sultan Selim bunun peşini bırakmayacak, devam edecek ve bu savaş sonucunda 1517 tarihinde de Ridaniye Savaşı yaşanacaktır. Ridaniye Savaşı ile bütün Memlük ordularına son verilecek, Memlük Devleti ortadan kaldırılacak ve Osmanlı Devleti İslam aleminin yeni lideri olacaktır. Özellikle Mercidabık ve Ridaniye savaşları çok önemli arkadaşlar. Bu videolardan sonra EBA'da bulunan Yavuz Sultan Selim dönemi videolarıyla görsel olarak tekrardan izlemenizi tavsiye ediyorum. Ridaniye Savaşı'ndan sonra halifelik makamı Osmanlı Devleti'ne geçecektir. Mısır seferinin sonuçlarına baktığımızda Suriye, Filistin, Mısır, Hicaz ele geçirilmiştir. Hicaz bölgesi kutsal topraklar olarak adlettiğimiz Mekke, Medine gibi bölgeleri içine alan bir bölge. Kutsal toprakların alınması, kutsal emanetler dediğimiz Peygamber Efendimizin sakalı şerifi hırkasının İstanbul'a getirilmesi demek. Daha sonra Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki etkinliğinin artmasıdır. Doğu Akdeniz'de Osmanlı'nın etkin olması baharat yoluna tam anlamıyla hakim olmasına neden olacaktır. Daha sonra devam ettiğimizde Osmanlı Devleti Afrika'da yayılmaya başlamıştır. Bu savaştan sonra artık Afrika'da Mısır başta olmak üzere topraklar yavaş yavaş alınmaya başlanacaktır. Daha sonra devam ettiğimizde Mekke ve Medine'nin alınması, yani Hicaz bölgesinin alınması <clears throat> İslam aleminde Osmanlı Devleti'nin daha üst bir konuma geçmesine neden olmuştur. Dediğimiz gibi kutsal emanetler İslam aleminin koruyucusu adlettiğimiz Osmanlı Devleti'ne geçecektir. <clears throat> Ve bundan sonra Yavuz Sultan Selim döneminden sonra halifelik makamı Osmanoğulları soyuna ve Osmanlı Devleti'ne geçecektir arkadaşlar. Ve böylelikle artık Osmanlı Devleti padişahları halife makamına da ulaşmış olacaktır.
Baharat yolunun Mısır ayağı Osmanlı Devleti'nin eline geçecektir arkadaşlar. Daha sonra devam ettiğimizde <clears throat> Osmanlı Devleti'nin teokratik yapısını pekiştirmiştir Ridaniye Savaşı. Bunun nedeni ise artık Osmanlı padişahları bütün yönetme yetkisini tam anlamıyla Allah'a dayandırmaya başlayacaklardır. Daha sonra baharat yoluna Osmanlı'nın hakim olması coğrafi keşiflerin yapılmasına neden olacak. Coğrafi keşiflerin yapılması ise baharat yolunun öneminin azalmasına neden olacaktır. Daha sonra devam ettiğimizde Yavuz Sultan Selim döneminde toprakların daha çok fethedilmesi, Osmanlı toprak sisteminde yurtluk, ocaklık sistemlerinin ortaya çıkmasına neden olacaktır. Yavuz Sultan Selim dönemi önemli arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim döneminde bilmeniz gereken olaylar Çaldıran Savaşı, Turnadağ Savaşı, Ridaniye Savaşı, Mercidabık Savaşı olacaktır. Yavuz Sultan Selim döneminde halifelik makamı Osmanlı'ya geçecek, Osmanlı Devleti baharat yoluna hakim olacaktır. Yavuz Sultan Selim 8 yıllık bir taht hayatı yaşayacak. 8 yılın sonunda 22 Eylül 1520'de Çiban'dan dolayı vefat edecektir. Biliyorsunuz Osmanlı padişahlarının genetik bir rahatsızlığıdır Çiban hastalığı ve Yavuz Sultan Selim vefat ettikten sonra devletin başına oğlu Kanuni Sultan Süleyman geçecektir. Yavuz Sultan Selim Osmanlı hazinesini ağzına kadar dolduracak ve bunu kendi mührüyle mühürleyecektir. Ve şöyle bir sözü vardır Yavuz Sultan Selim'in: ben Osmanlı hazinesini ağzına kadar doldurdum ve kendi mührümü vurdum. Eğer benden sonra gelecek oğullarım ve benim soyum bu hazineyi benden daha fazla doldurursa kendi mührünü vursun diyecektir. Ama Osmanlı Devleti yıkıldığında da Yavuz Sultan Selim'in mührü hazinede bulunuyordu arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim vefat ettikten sonra 1520-1566 yılları arasında Kanuni Sultan Süleyman dönemini göreceğiz. Ödev olarak Simya Soru Bankası'ndan 4. ünitenize yavaştan başlamanızı istiyorum. Ve bu savaşları kısa kısa özet halinde defterinize geçirmenizi istiyorum arkadaşlar. Diğer dersimizde Kanuni Sultan Süleyman dönemine bakacağız beraber.